Evet, motor yeterince ısındı. Şimdi küçük bir tur atacağız. Bu tur atmadan önce motorda bir iki değişiklik yaptım. Hem onları göstereyim hem de daha da değişiklik yapmak istediğim şeyler var. Onlardan bahsedeyim azıcık. Birincisi, motordaki elcik ısıtmayı söktüm. Aküyü zorlamak istemiyorum. İki yılını doldurdu ne de olsa. İkincisi, bu e, şarj aletim. Böyle V D kırklı temizleyince ne kadar güzel göründü. E, şurada aşağıdaydı. Onu oradan aldım. Buraya taktım. Buraya da gidonu takmadan önce ne olur ne olmaz plastik ama gidonu çizmesin diye önce bir duct tape yapıştırdım. Yani bant yapıştırdım. Sonra onun üzerine taktım. Şimdi de şurada elcik ısıtma vardı. Madem elcik ısıtma artık orada değil, o zaman bu telefon tutucuyu, bunun içi yumuşak plastik, şöyle düz açıya alalım. Tekrar yanında böyle küçük bir alyan vermişlerdi. Onunla sıkalım bunu. Sonra da şu açıyı birazcık düzeltelim. Şu, heh, şu daha güzel oldu. Şimdi bunu da böyle sıkıştıralım. Bunu biliyorsunuz, burada bakın böyle yumuşak bir katmanı var. Bunun sayesinde o titreşim önleyici telefona zarar vermesini engelliyor. Evet, dediğim gibi telefon tutucu burada artık. Ee, şarj aletimiz de burada. Şimdi yola çıkalım bakalım. Motoru ısıtmadan lütfen hareket ettirmeyin. Yaz aylarında bu ısıtma süresi daha kısa süre olabilir ama kışın en azından üç, dört, beş dakika durduğu yerde motor birazcık çalışsın. Ee, uzun ömürlü olması için bu gerekli. Ee, ben de bunu sürekli yapmaya çalışıyorum. Az önce ısıtmıştım. Sonra kayda başlamıştık. Devam edelim şimdi.
Kuzey yönünde ilerleyin.
Aynalarımızı ayarlayalım.
yüz metre sonra sola dönün.
Bugün aslında motor sürüp sürmeyeceğimden emin değildim. Fakat çok sıkıldım. Bir kebapçı adı duydum. Ve sonrasında motorcu bir arkadaşa yazdım.
Sağa dönün. Ardından
Çıkıyorum, geliyor musun dedim. O da geliyorum deyince ani bir kararla hemen hazırlandım ve yola çıktım.
hafif sağa Ardından dümdüz ilerleyin.
Navigasyon duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben birazcık duymaktan sıkıldım hatta şimdiye. Bugünkü konumuz Gaziantep'te yaşamak ve yeni rotalar keşfetmek. İyi seyirler. Son yaptığım canlı yayında birkaç kişinin abi kilo almışsın sanırım yorumundan sonra ufaktan bir değineyim istedim bu Antep'te yaşamaya. Biliyorsunuzdur muhakkak Gaziantep Türkiye'nin gastronomi başkenti unvanına sahip mi ya da onu mu iddia ediyor? Öyle bir şeyler var. Ee, bunda birazcık haklı. Çünkü yanılmıyorsam iki yüz ellinin üzerinde Antep'e ait olduğu tescillenmiş yemek var. Ee, kırk küsür tane patlıcanlı yemek falan var yani bu şehre ait. E, böyle olunca burada bir yemek kültürü var demek ki yani. E, burada iki defa mı üç defa mı ne yemek festivali de yapıldı. Gastronomi festivali yapıldı. Tüm dünyadan insanlar geldi. Şimdi bunun Gaziantep'te yaşamak üzere e, bana etkileri var zaten. E, sizin de gördüğünüz üzere burada tabii ki insan kilo alıyor. Ben üç yılı devirmek üzereyim Gaziantep'te. Bunun da bir sonucu olarak, ha bir de bekar olmamanın da sanırım şeyi var. E, bunda etkisi olabilir. Tabii ki kilolar alındı. E, her zaman kebap veya baklava yemiyorum. Bunun sayesinde bu aldığım kiloları üç dört kiloyla tutabiliyorum yani. Yoksa çok daha fazlası olabilirmiş. Felaket yemekler var yani, öyle böyle değil. Yani şimdi de mesela motora bineceğim, tam o bahane de bir kebapçı öğrendiğim için ona doğru gidiyorum yani. Yani Gaziantep'te dediğimiz gibi bu yemek konusu e, büyük sıkıntı. Çünkü çok güzel yemekler var ve et seviyorsanız, vegan falan değilseniz e, yani geçmiş olsun. Yemek konusunu daha uzatmayayım. E, beni zaten zorlayan bir konu. E, hem de çok mutlu eden bir konu. Yani çelişkili bir konu aslında. Seviyorum ama e, bu aşkın ızdırabı da var yani. Onun haricinde Antep'te e, beni zorlayan ama sevmediğim bir konu var. O da sıcaklık. Ben Trabzon'da büyümüş birisi olarak e, alıştığım rakım sıfır. Nemle aram iyi. Bayılmıyorum da aşırı rahatsız olmuyorum. Kurak iklim sevmem o yüzden. Karasal iklim çok sevmem. Deniz görmeye alışığım. Deniz kenarında oturuyoruz biz orada. Ve ortalama sıcaklık dereceleri bu kadar yüksek değil. Yani ülkemizin güneyindeki kadar değil. Burası da e, maşallah bir sıcak var. Rakım dokuz yüz civarlarında ama sıcaklık bugün mesela otuz beş derece, Mayıs ayındayız. Yani böyle devam edecek bu. Bu benim alışık olduğum bir sıcaklık değeri değil. O yüzden beni en çok zorlayan şeylerden bir tanesi bu Antep'te. Herkesin yaşayacağı bir yemek durumu var burada. Kesinlikle o kilolar alınacak yani bundan kaçamazsınız. Bunun yanı sıra bir de sıcaklığı var. İklimine de alışırsanız normal bildiğiniz bir şehir yani.
Çok yeşil yok ama zamanla alışılıyor. Şimdi diğer konuya geçeyim birazcık. Ama onu isterseniz kebapçıdan sonra yapayım. Ee, yeni yerler bulmakla alakalı bir şeyler söyleyecektim. Ya da şimdi birazcık anlatabilirim aslında. Şöyle ki motosiklet kullanmaya başladıktan sonra hiçbir şehirde üç sene yaşamadım. Ne İstanbul'da, ne Trabzon'da, ne de yollarda hiçbir yerde üç sene kalmadım. O yüzden hiçbir şehri bu kadar detaylı gezme fırsatım olmadı. Detaylı derken bayağı detaylı, çünkü Antep ben böyle köylerine kadar biliyorum artık. Yani birçok köyüne gittim. Birçok Antepli'nin gitmediği yere gittim. E bunu nasıl yapıyorum? Burada izlediğim yol ne daha doğrusu? Bunu nasıl yapıyorum derken burada yaptığım bir şey yok açıkçası. Burada izlediğim yol haritayı açıp gitmediğim bir yerler bulmak. Normalde bir su birikintisi bulup onu takip ediyorum. Söylemiştim daha önce de. Bir yerde bir gölet, baraj vesaire görüyorum ve ona doğru motor sürmeye başlıyorum ama bunda da bir püf nokta vermiştim. Bu yerler genelde Google haritalarda, Google, Google haritalarda çıkmıyor. Maps üzerinden daha çok bakıyorum ve daha e, güzel gösteriyor açıkçası. Ondan bir yerler bulup motor sürmeye başlıyorum ve böylece farklı yerler zaten farklı yerler görüyorum. Zaten de motosiklet kullanmamızın amacı o değil mi? İşte bu özgür kalmak, toplu taşımadan, arabalardan çıkmak, havayı koklamak, rüzgarı hissetmek, sıcaklığı daha fazla, soğuğu daha fazla hissetmek ve yeni yerler görmek. Benim için motosiklet yeni bir şeyler tecrübe etmek, yeni yerler görmenin en güzel araçlarından bir tanesi. Uçakla seyahat etmeyi çok sevmem. Otobüslerde çok sıkılırım. Ha, arabayla da gidiyorum ama motosikletle gidince dediğim gibi her şey daha fazla yaşadığınız için benim için daha keyifli oluyor. Şimdi çok bir yolumuz kalmadı. Büyük ihtimalle şu karşıki köyde bir yer burası. Köpekler, koyunlar. Burada da aslında güzel yeşil yerler var. Nereye geldik biz?
İstediğiniz yere geldiniz.
Az daha ileride olabilir. Bakalım biraz daha gidelim. Evet. <laughs> Ah, burası. <laughs> Ya navigasyon yapma bunu ya. Az daha ilerideymiş. <laughs> Birazcık daha ilerideymiş. Biz şimdi bir şeyler yiyelim. Kilometremiz tam on dört bin. Kebabımızı yedik.
Ve burada bir köy yolu aranıyorum. Yolda kaliteli çıktı ama bu mahalleler birazcık kalabalık. Çoluk çocuk fazlaca var. Böyle buralarda birazcık turlayacağız. Ördekler var. Burası eski tren yolundan da geçiyor. Eski mi, yeni mi onu bilmiyorum ama hiç tren geçtiğini görmedim açıkçası. Böyle de bir yol. Gördüğünüz üzere köydeyiz. Sizin duyamadığınız üzere ben tezek kokuları alıyorum. Bunu geçebiliriz. Hiç kimse yok. Böyle yollarda giderken çok süratli olmamak lazım. Beklemediğiniz yerlerde kasis çıkıyor. Beklemediğiniz yerde hayvan çıkıyor. Çocuk çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor. Böyle ne yaptığını bilmeyen arkadaşlar çıkıyor. Biraz gidelim, çok bozuksa döneriz. Böyle sakin sakin gidelim. Köpeğin bize havlayacak hali yok ya. Normal şartlar altında yol bozuldukça manzara güzelleşiyor. Bakalım burada ne olacak. Yol bozdu bayağı. Yol bayağı bozdu.
Nereye gidiyor acaba? Oraya gidiyor.
Oradan dönmeseydik de gene aynı yere bağlanacaktık büyük ihtimalle.
Allah Allah. Buradan ne kadar var?
üç kilometre diyor bir yere. E dönsek aynı yere gelecek.
Sen bilirsin, bana fark etmez.
Yol zorluyor mu?
Yok.
E tamam, sakin sakin gidelim o zaman.
Yavaş yavaş yürü.
Bir yerde tekrar ana yola bağlanacağız diye umut ediyorum.
Tren yoluna paralel gidiyormuşuz. Tam adam bıçaklamalık yer ha. Ha, ana yol şurada. Evet, tekrar ana yola bağlandık. Çok da güzel bir yola benziyor. Ulan var ya, ben kaderi çözeli çok oldu da tam virajda karşıdan bir araba gelir ya, tam virajda da çukur var bir de. Adam mecburi bir şekilde şeritten çıkmış ve orada karşılaşıyoruz. Yani başka bir yerde karşılaşmıyoruz yani. Bir haritaya bakayım. Abi nereye gittiğimize dair fikrim yok da. <laughs> Bir haritaya bakayım. Öyle gidiyoruz. Evet, Akçagöze'den tam olarak çıktık. E, yeri geliyor asfalt çok iyi. Yeri geliyor rezalet. Merhaba at. Şu güzelim köylerde daha güzel yollar olmasını beklerdim. Şuraya bile gidebilsek iyiydi. Öyle bir şey arıyorduk aslında ama nasip olmadı ya. Şuraya bir yol gidiyor ya.
Oraya mı?
He, onun tepesi güzel gözüküyordu.
Tamam.
Gaz kesmeden, gaz kesmeden buradan geçeceğiz. İşte gidelim bakalım buralardan. Artık son kilometreler. Biraz daha dayanalım bakalım. Dostum orada ne yapacaksın acaba? Tamam. Bugün özetlemek gerekirse bilmediğim bir iki yere gittim, evet. Ancak e, Antep'te sanırım gittiğim en kötü köy yollarından birisi olabilir. İstediğimi alamadım hiç. İstediğimi ne alabildim ne bulabildim. Ne yapıyorsun dayı ya? O nasıl iş ya? Gerçekten mi? Böyle mi oluyor sulama? Üstün sulama tekniğiyle. Şimdi o tarafa gidecek olsak Antep'in şehir merkezinin kuzeybatısında Yavuzeli'ye yakın yerlere, Yavuzeli yolu civarındaki köylere gitmeye çalıştık ama dediğim gibi çok güzel değildi oralar. Yollar falan çok iyi değildi. Yani her keşif güzel sonuçlar verecek diye bir şey yok. Bu keşiften açıkçası bir daha gitmek isteyeceğimiz bir yer bularak ayrılmadık. Yediğim kebabı da çok beğenmedim. Yani aslında güzel bir kebap. İstanbul vesaire standardında güzel de. E şimdi Antep'te yaşayınca insanın standardı bayağı değişiyor. E, her şeyi beğenmiyor oluyorsunuz. İşte Antep'te yaşamanın neye benzediğine dair bir diğer bilgi olsun bu da. Arkadaşlar fena bir gün değildi yine de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.